Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yakın zamanda doğacak yeğenim için hazırladığım balonlu kapı süsünün yapımını paylaşacağım. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Önceden hazırladığım balon kalıbını ince beyaz keçenin üzerine koyuyorum ve çiziyorum. Daha sonra ikiye katlayarak kesiyorum. Kenarlarını pamuk dolduracak boşluk kalana dek dikelim. İlk dikişi içeriden atıyoruz. Çünkü düğümün içeride kalması daha iyi olur. Kalan boşluktan pamuğumuzu dolduralım. Pamuğu yeteri kadar doldurduğunuza dikkat edin. Çünkü balonun kenarlarında potluk kalırsa kötü bir görünüme sebep olur. Kalan boşluğu da kapatalım. Diktiğim balonları kalın keçeden kestiğim kalıbın üzerine silikon tabancası yardımıyla yapıştırıyorum. Kalın keçe üzerine yapıştırdığımız balonlardan herhangi biriyle aynı renkte olabilir. Elinizde kalın keçe yoksa karton da kullanabilirsiniz.
Balonları yapıştırırken yanlarda boşluk kalmamasına dikkat edin. Özellikle kenar kısımdaki balonları yapıştırırken dikkat edin. Çünkü balonun yuvarlak şeklinin düzgün oluşması için iyi yapıştırılması gerek. Ben erkek bebek için su yeşili, sarı, gri ve beyaz renklerini tercih ettim. Siz su yeşili yerine mavi kullanabilirsiniz. Ya da kız bebek için pembe tonlarını tercih edebilirsiniz. Aynı renklerin bir araya gelmemesine dikkat edin. Bu arada ben balon kapı süsü için internette fiyat araştırması yaptım. Genellikle yüz ve yüz elli civarında. Siz kapı süsünün tüm malzemelerini on beş T L vererek uygun fiyata evde yapabilirsiniz. Balonlarımızı yapıştırdıktan sonra alt kısımdaki balonları üst kısma monteliyorum. Bu aradan gözüken kalın keçenin görüntüsünü de kaybettiriyor. Montelememiz bittiğine göre şimdi bulutumuzu dikebiliriz. Balonda yaptığımız gibi kenarlarını pamuk dolduracak boşluk kalana dek dikelim. Ben daha önce bulut ve balon magnet videoları da çekmiştim. Onlara da bir göz atabilirsiniz.
Evet, şimdi kalan boşluktan pamuğumuzu dolduralım. Kalan kısmı da dikelim. Bulutumuz hazır. Şimdi daha önceden hazırladığım keçeden harfleri bulutun üzerine yapıştırıyorum. Bu harfleri internetten sipariş edebilirsiniz. Ya da benim gibi kendiniz hazırlayabilirsiniz. Ben bilgisayarın ekranından kopyasını alarak kestim. Şimdi harfleri yapıştıralım. Daha önceden harflerin yerleştirmesini ayarlayın ki harfler yamuk yapışmasın. Daha önceden kestiğim yirmi beş santim uzunluğundaki kurdelemi balonun arkasına yapıştırıyorum. Yapıştırdığınız bölümün uzunluklarının aynı olmasına dikkat edin. Daha sonra düzeltip balonu yapıştıracağım, pardon, bulutu yapıştıracağımız yerlere silikon tabancasıyla yapıştırıyorum. Daha sonra bulutu üstüne koyuyorum. Kapı süsünü tutması için kurdelemi ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, balon kapı süsümü yapımımız bitti. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.